Hazırsanız tüm tatlı ihtiyacınızı giderecek besleyici bir tarifle geldim. 1,5 su bardağı çiğ yulafa, 2 yemek kaşığı badem unu, 1 yemek kaşığı hindistan cevizi şekeri, 1 çay kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı hindistan cevizi yağı, yarım limonun suyu ve 2 yemek kaşığı da agave şurubunu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeler birbirine geçtikten sonra fırın kabıma alıp dondurulmuş orman meyvelerimi koyuyorum. Yaydıktan sonra hazırlamış olduğum karışımı alıp güzelce üzerine boca ediyorum. Ve kaşığın sırtından destek alarak her tarafına eşit olmasına özen göstererek sıkı sıkı bastırıyorum. 190 derece fırında 30 dakika pişirdikten sonra muhteşem besleyici tatlımız hazır. Bunu isterseniz besleyici meyveleri ve tok tutan yulafı değerlendirmek için kahvaltıda tüketebilirsiniz. Ya da yemekten sonra bir top kaymaklı dondurmayla tatlı niyetine yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.